Bir demet çiçektir onlar. Sevgiyle ve bakımla büyürler. Esirgediniz mi biraz sevginizi? Astınız mı yüzünüzü? Hemen soluverirler. Okulumuz 1A sınıfı öğrencilerini, öğretmenleri Sayın Yıldız Doğan Kesici yönetiminde hazırladıkları gösteriyi sunmak üzere sahneye davet ediyorum.
Sakın benim adımı unutmayın. Benim adım Arslan oğlu Arslan. Eğer adımı unutursanız geldiğimde canınızı okurum. Söyle bakalım oğlum Selim, benim adım ne?
Arslan komutanım.
Sen söyle bakalım Mahmut, benim adım ne?
Aslan komutanım.
Sen söyle bakalım Mahmut, benim adım ne?
Bir hayvan oğlu hayvan ama hatırlayamıyorum.
Söyle bakalım asker, savaşta bir siperdesin. Sağ taraftan düşman askeri geliyor, ne yaparsın?
Sağ tarafa silahımı çevirir, ateş açarım komutanım.
Peki ya soldan geliyorsa?
Sola ateş açarım komutanım.
Peki ya önden geliyorsa?
Öne ateş açarım komutanım.
Peki ya arkadan geliyorsa?
Arkaya ateş açarım komutanım.
Peki ya tepeden geliyorsa?
Tepeye komutanım, bu ordunun bir askeri ben miyim da? Söyle bakalım asker, vatan nedir? Sen söyle bakalım asker, vatan nedir? Vatan anamızdır komutanım. Söyle bakalım asker, vatan neymiş?
Vatan Hazar Savaşı anasıdır komutanım.
Söyle bakalım asker, nerelisin?
Mayas'tayım
komutanım. Sana bir şans daha veriyorum. Nerelisin?
Mayas'tayım komutanım.
Sana son şans veriyorum. Nerelisin asker?
Mayas'tayım kaymak
Başlayın komutanım. Heh, şimdi oldu. Siz söyleyin bakalım askerler. Neresiniz?
Kahraman Kastamonuyuz komutanım.
Komutanım, siz yokken 6 tane bayan asker gönüllü olacağız diye geldiler. Ortalık karıştı komutanım.
Bazı oğlum ne diyorsun sen ya? Ne işi var kızların askerde? Olur mu oğlum ya?
Vallahi komutanım sormayın. Kızlar koğuşumun altında 36 tane tünen yakaladık. Alayın altı delik deşik. Alay komutanı bugün denetlemeye gelecekmiş komutanım.
Bazı oğlum ne diyorsun sen ya? Bu kızların eğitimi ne durumda? Nerede şimdi bu kızlar?
Çarşıya çıktılar komutanım. Heh, şimdi geldiler.
Ay ya, ben bu çarşı izninden çok hoşlandım ya. Hep bize çarşı izni olsa keşke. İbrahim Onbaşı, onları benim dolabıma güzelce yerleştir.
Mesut Onbaşı, botlarımı da güzelce dolaba yerleştir. Tamam mı Devrem? Mesut, senin askerliğini odun ateşinde yakın. Bazı oğlum gönder şunları, gözüm görmesin.
Emredersiniz komutanım. Onbaşı İbrahim, Onbaşı Mesut. İstikamet koğuş, marş, marş.
Kızlar sorun olursa havaya bir el ateş edin.
Biz geliriz, tamam mı? Ama niye gittiler ya? Daha içtima yapacaklardı. Ben içtimai yiyeceğim için bugün hiçbir şey Yememiştim. Çok açım ben.
Abi sen içtima yiyecek mi sandın?
Merhaba asker! Bahadır oğlum, bu nasıl selam oğlum? Sen ne ettin bunları? Nasıl asker?
Pek iyi değiliz komutanım. Yastıklar çok sert.
Bahadır oğlum, seni çiğner tükürür. Al. Bahadır oğlum, alay komutanı bunları bu halde görürse bir film alsın. Ben şimdi ne yapacağım? Şşt, toparlanın hemen. Eğitime başlıyoruz. Hazır ol.
Ay komutanım, benim hazır olmam en az 20 dakika. Bekletmeyeyim ben sizi.
Olalım kızım, biz sizi nizamiyenin kapısının önünde bekleriz. Asker hazır dediğinde hazır olacak. Sen hazır olmazsan, sen hazır olmazsan, o hazır olmazsa düşman gelir hepimizi öldürür. Ne oluyor kızım ya? Tamam, bayan, bayan asker, devlet, lan devlet yaptın. Kızlarım için bağırdı. Tamam, yoksa bağırmam, tamam.
Ama çok üstümüze geliyorsunuz. Hem sabahın köründe ayağa diktiler bizi.
Şşt, toparlanın hemen. Eğitime başlıyoruz. Rahat. Hazır ol. Uyguladım marş. Sol, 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 sağ, sol, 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 sağ, sol, sağ, sol, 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 sağ. Kıta dur diyeceğim ama onu anlamayacağım. Dur, dur, dur. Bahadır oğlum bunlar böyle yürümeye devam ederse düşman peşimizden ayrılmaz Bahadır. Kızım sen tekbir ver.
Tekmil derken?
Künyeni ver e nezaket, künyeni.
He, tamam ama bak geri isterim. Çünkü bu cücünün hediyesi. Sonra çok kızar bana.
Kızım başlatma şimdi cücümden de mücümden de. Kendini tanıt kendini.
He, tamam. Merhaba, ben Nezaket. İstanbulluyum. 22 yaşındayım. Bir de terazi burcuyum.
Komutanım siz ne burcusunuz? Eşek, eşek burcuyum ben. Bir zaman ki adamı demiş bir eşek burcuyum ben. Bir eşek. Şu hale bak. Bana oğlum al götür bunları. Bana oğlum bunları düşmanın üstüne salsak 3 günde cihana hükmederiz. Yemin ediyorum ya. Kızım biraz ciddiyet. Burası askeriye ya.
Ay sen de hep sinirleniyorsun ama. Kendine gel.
Kızım niye geldin? Niye gönüllü aldılar?
Askerlik indirim varmış dediler, gel.
Allah sizi canınızı almaya. O indirim bu indirim değil. Peki madem geldiniz, size biraz askerliği yaşatın. Asker sürün. Bak oğlum bunlar ne yapıyor ya?
Kızlar öyle değil. Hani yerde yatıyoruz ya, kertenkele gibi. Bir böyle, bir böyle, bir böyle, bir böyle.
Ne? Pışık bu ellerle, yeni sürülmüş ojelerle, yerlerde. Oldu canım, oldu tabii.
Yeter, yeter. Vallahi billahi yeter. Yemin ediyorum siz askerlikten soğutursunuz insan. Kızlar asker mi olurmuş ya?
Bir şey mi dediniz yüzbaşı?
Hiç komutanım, alay komutanı, komutanım.
Söyleyin bakalım, kızlar niye asker oluyormuş?
Ben öyle bir şey söylemedim komutanım. Ağzımdan öyle bir şey çıkmadı. Her askerden, her kız asker olmaz demek istemiştim komutanım.
Hayır, dedi, kesinlikle dedi.
Ne
Ne zaman dedim? Yalancı. Ne zaman dedim? Bu üniformayı giymek için illa erkek olmaya gerek yok. Hadi siz şimdi bir turlayın, çıkın dışarı. Ben kızlarımla ilgilenirim.
Emredersiniz komutanım.
Emredersiniz komutanım.
Ay hoş geldiniz. Nasılsınız? Kes. Bu ne canım ya? Vallahi adama atar gider yaptım ama sizin ne işiniz var burada? Toplayın valizinizi, gidin evinize. Ay komutanım, biz gitmek istemiyoruz. Kendimizi buraya ait hissediyoruz. Kızlar, İstanbul'da alışveriş merkezinde %90 indirim var. İstanbul kaynıyor, hadi gelin. Ben valizimi topluyorum. İlk uçakla geliyorum. Geldim. Geliyorum. Ben de geliyorum. 5 dakikaya hazırım.
Çocuklarımız geleceklerimiz. Onlar bizim yarınlarımız. Onlar Cumhuriyet'in güvencesi. Atatürk ilkelerinin teminatı. Bizim onlara güvenimiz sonsuz. Okulumuz 1B sınıfı öğrencilerini, öğretmenleri Sayın Cihan Ali Tekelioğlu yönetiminde hazırladıkları gösteriyi sunmak üzere sahneye davet ediyorum.